Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Baby Simulator oynuyoruz. Hemen başlayalım. Emziğini de aldım. İlk şuradan bir uzaklaşalım. Bebek dep depremi yapma, deprem. Deprem yapıyor bebek. Evet, evet. Hadi biraz bu taraflara gidelim. Ondan sonra evimize gelelim. Burada çünkü oyuna yeni doğanlar falan var. Bir de yumruğumuz var bu arada. Basınca gördüğünüz gibi yumruk atıyor bebiş. Aa, ben, ben yumrukla vursam yaprak bile kıpırdamaz. Kocaman bir bebiş var yanımızda. Ben biz emzimizi içe içe büyüyelim. İçiyoruz, içiyoruz, içiyoruz. Next baby oldum. Yani biraz büyük bir baby oldum. Hadi, hadi içe içe büyüyeceğim. Oo. Bak yakından bakarsanız boyum artıyor. Ben bile zor görüyorum. Kim? İçiyorum. Patak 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 patak. İçe içe büyüyeceğiz. İçe içe. İçiyorum. Oh. İçe içe büyüyeceğim. Next baby. Yani biraz büyük bir baby. Yeni doğan babylerden değilim. Oo, adama tek attı. Yapma. Yapma. Oh, yapmadı adam. Ama ayağının içine girdim şu an adamın. Neyse ben kendimi göstereyim şöyle. İçiyoruz içiyoruz bitmiyor ya. Dur dur, bu adam nasıl bir baby'ymiş ona bakalım. Adamlar kapışıyor. Kim öldü? O, o bebe öldü. Big baby. O adam big baby'ymiş. Vurma. Aradaki farkı görüyorsunuzdur yani küçük adamla. Bayağı büyümüşüz. Aa dur, hatta ben sana satışabilir miyim? Baby dövüş. on iki on iki canın gitsin baby. Bebiş canın gitsin. Canın gitsin. Bebe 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 bebe. on iki on iki canı gidiyor adamın. Long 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 long. Adam çok hızlı, biz büyüdüğümüz için biraz.
Of. Ne vurduk adama? Koluma. Oo, adama son anda yapıştırdım. Gel buraya, kaçma. Biraz daha büyüyelim ondan sonra. Evet. Yapma. Yapma bebe. Be, bebe yapma. Bebeş yapma. Bebeş. Bebeş. Öldürdüler ya. Neyse hadi hemen gidelim. Şu an biz küçüğüz, bayağı da hızlı gidiyoruz ama biz de, bizden küçüklere yetişemiyoruz çünkü çok hızlı koşuyorlar. Biz büyüdüğümüz için biraz daha yavaşız.
Ama çıkan elimde değerim yansın.
Hemen biraz daha ilerledikten sonra yavaş yürümekten de nefret ediyorum.
Tamam ben
Yapacak bir şey yok. Üçe basalım, hemen emziğimizi alalım. Çok güzel bir şekilde içelim. İçiyoruz, içiyoruz, içiyoruz. Oh be. Ya bak bebiş gelme ya. Ya bu bebe benden yavaş olması nasıl vurabiliyor bana? Bir el vurmuş ölmüşüm yani.
Anne ben de onu oraya
Ya ben burada gelişmek istiyorum ya. Ben doğduğum yerde gelişmek istiyorum. İç, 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 iç. Biraz daha büyüyeyim ondan sonra. Aa bak şu bebişe dalabilirim.
Onu çekiyor.
Bir. Adamlar artık bana bayılmıyor. Çok büyümüşler.
Çok bekler.
Neden canım gitmiyor?
Asma kıyamet ne?
Üç. Emziğimizi alalım. Fıtık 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 fıtık. Fatih Fatih Fatih. Next Bron. Aa şuradaki küçük bebişe sataşabilirim mesela. Bebiş öl. Bebe. Biraz daha vurayım. Hadi biraz daha. Tekrar doldu. Aa. Ölürsün böyle. Orada bir şey.
Adama neden sataştım? Neden böyle bir şey? Neyse biz güvenli alanda duralım. Ve ben kapışmak istiyorum. Güvenli alanda durmayacağım. Veya güvenli alanda durmayayım. Veya dur. Kusura bakmayın arkadaşlar bir an kadar. Ama durmayayım çünkü öbür türlü burada kapışabiliyoruz. Orada kapışamıyoruz. Hadi iç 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 iç. Bakalım burası gerçekten güvenli bölge mi bilmiyorum. Bulam. Vuralım vuralım bakalım size işliyor mu? Evet gerçekten güvenli bölgeymiş çünkü işlemiyor. üç. Yok bir. Yok üç. Hadi içelim içelim büyüyelim. İçelim içelim büyüyelim. Biçelim biçelim büyüyelim. Oha. Birbirine savaşmaktan öldüm. Sen yanlış kişi. İşte. Sen yanlış.
Sen yanlış adamı işte.
Ben
Sen gel.
Anne çok mu? Çok fena değil mi bu? Yaprağında. Ama çok kafalar.
Şuraya koy. Ben şimdi pantolonumu getireceğim. Gelince ondan sonra
Mamam kaşarlı benim ya.
Bu başka. Aynısından bir tane daha var. Sorun değil, onu, onu kaldırmak kolay.
Verdi.
Ne işte olacak?
Koy sepetin içine, ben alacağım onu.
Evet. Ne olacak? Anne ben bunu aldım.
Şimdi yaptım.
Ee, anne bak ne yaptım. Anne bak ne yaptım.
Güzel mi o?
Biraz büyük mü? Olsun, bir şey olmaz. Çok fena değil mi? Çok fena değil mi? Baba sen isteyelim de babam gibi olsun değil mi?
Baby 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 baby.
Üç. Tüm şehir buraya toplandı. Ne yapacaklar acaba? Bitirtecekler. Sefer sefer sefer. Biz burada geleceğim, geleceğim seni. Herkes burada toplandı.
Abi.
Biz burada binelim seni öldürelim seni.
Abi bir daha mısın?
Evet. Arkadaşlar konuşmayı unutuyorum. Bazen çok şey yapmakla ilgileniyorum. Güvenli alana girmekle meşguldüm. O yüzden çok konuşamadım. Ne yapacağımı bilemedim de. Bu arada biz büyümüşüz. Teen Baby olmuşuz. Öbürü de Smile Baby olmuş. Bu adam sataşırken biz çocuk neden büyüyüp biz onu öldürelim diye. O, o bana sataştı çünkü. Bedelini ödeyecek. Ama ben bu böyle onu öldüremeyeceğim için. Ama aslında onunla aynı boydaymışız. Öldürebilirim de. O adamın beni öldürmesi an meselesi. O yüzden böyle güvenli alandan çıkacağız birazdan.
Şimdi baştan.
Tabi biraz daha büyüyünce. Penguenli adama bak. Çok tatlı. Deprem geliyor, pardon, sözümü geri alıyorum. Hadi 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 hadi. O adam gitti, biz burada gelişelim bence. Ben burada gelişeceğim beyler. Siz dalıyorsanız ben de dalarım. Gelin buraya afadık. Sataşıyor musunuz siz birbirinize? Siz sataşırsanız ben de sataşırım. Gelin şu uzun boyluya sataşalım. Siz sataşırsanız ben de sataşırım. Paçak paçak paçak. Summer baby's already. Already it's on now. Nasıl adam benden hızlı gidiyor? Anlamıyorum ki.
Orada herkes öldü. Tek başıma kaldım. Şimdi oturalım, güzel bir şekilde emziğimizi içelim. İç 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 iç. İç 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 iç. Aa, uzaylı yere atmış. Vuralım mı canımızda fullken? Güvende alandayım, bir şey yapamazsın ki. Güvende alanda oturup. Ah arkadaşım. Hayır. Arkadaşlarıma sataştım, bedelini ödeyeceksin. Yani üç gözlü yaratık. Dominic.
Al.
Sen beni yakalayamazsın ama ben seni yakalarım. Canavar. İşte işte baby baby. Oh, oh, oh. Açtı açtı baby baby. Blop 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 blop. Baby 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 baby.
Göktürk'cüğüm, bitmek üzere.
Ne? Tamam.
Son beş dakika.
Arkadaşlar birazdan kapatmak zorunda kalacağım. Çünkü sürem azaldı. Hadi oradaki penguen kim oymuş? Bugün çok gelişemedim ama öbür videomda bu oyuna girdiğimde büyük ihtimalle çok fazla gelişeceğim.
Aferin.
Bayağı da büyüdük yani, büyümediğimizi söyleyemem. Bugün de bu kadar diyebildik yani, ne yapalım. Adama bak, bana sataşmaya geliyor. Aa, adam oyundan çıktı. İçelim içelim, bizden küçüklere sataşalım. Ah bak oradalar. Korona korona ben geliyorum size. Sessizce
Tamam yemeğini.
ya onlarla arkadaşlık kurmaya geliyorum gibi görüneyim. Ondan sonra çatır çutur indireyim. Sen küçük adama mı sataştın?
Tamam yemeği.
Bir dakika bebeğim.
Büyük de araya da var.
Ben pantolonu siliyorum ya.
Korona korona çıktı yine yolum.
Onu alabilirsin sen şimdi.
Canımı götürüyorsunuz demek ha?
Nereden bak?
Ha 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 ha.
Sonunda mı?
Korona korona çıktı.
Düzeldi mi?
Adam ölmüş.
Ver.
Sadece ikimiz kaldık galiba.
Al bakalım.
Canımı da full, gel buraya.
Şuradan tut. Açayım sana.
Fua. Tak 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 tak.
O ne kadar yardım etti doğaya. Aferin.
Aa, orası
Annesine çok yardım ediyor.
küçülüp girmiş adam.
Çok.
Biraz içelim.
Tamam. Çünkü annen tek başına yapamaz. Değil mi?
Tabii sen yardım edince çok daha çabuk olur.
Bir dakika, bir dakika. Gir. Yes.
Çünkü ben kocaman oldum. Herkese yardım edelim.
Doğru. Bence de kocaman kızlardan.
Ama biraz daha küçük ona yardım edemiyor, değil mi?
Tabii. Bir de o erkek zaten.
Ve elmas.
Onun ablası var Ece Su. Ece Su yardım ediyor annesine.
On bin. On bin.
Kerem büyüdü, babasına tamir işlerinde yardım edecekmiş.
Ama annesi yardım etti çünkü o tek başına yapamaz.
Ama annesine Ece Su ablan var ya kız.
Değil mi anne?
O yardım eder annesine. Anneler kızlarına, babalar şey, erkekler babalarına yardım ediyor ya.
Peki kızlar ne iş yapar?
Kızlar yemek yapar, ütü yapar, temizlik, temizlik yapar,
Ütü yapar. Bir de oturur. Bir de oturur.
kek yapar, pasta yapar. Ben sana nasıl yapmıştım doğum günü pastası, hatırladın mı?
Ama dedim.
Ha, ütüledin mi? Şurada azıcık bir pislik kalmış. Ben de onun üstünden geçeyim o zaman, asayım ben onu. Olur mu?
Zaten ana ana değil mi?
Evet. Yoksa sen çok güzel ütülüyorsun. Teşekkür ederim. Ben böyle bir kontrol ediyorum. Dikkat et, buna sakın değme.
Bak.
Heh. E, şuraya koysana.
Ya savaş o seneymiş.
Heh, tamam, orası da olur. Sen baba yine de babadan isteriz. Almış bir şeyse olur.
What? Bak.
Şimdi biraz hadi. Aa, Göktürk kapattın mı?
Neden?
E, süren doldu artık.
Tamam.
Efendim.
Arkadaşlar sürem dolduğu için kapatmak zorundayım.
Sen onu ayarla.
Ama ben parkur yani.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.